Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Trabzon'un tanınmış yöresel sanatçılarından Mesut Kurt İstanbul'da yaşadığı evinde karın ağrısı şikayetiyle Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ne başvurdu. Zehirlenme şüphesiyle yoğun bakımda tedaviye alınan Kurt'un beyin ölümü gerçekleştiği ifade edildi. Genç sanatçının yakınları Kurt'un beyin ölümü gerçekleştikten yetmiş iki saat sonra cenazesini teslim aldığı ifade edildi. Ölümüyle ilgili savcılık incelemesi başlatılan genç sanatçı memleketi Trabzon'un Sürmene ilçesi Soğuksu mahallesinde toprağa verildiği ifade edildi. Trabzon'un yerel sanatçılarından Mesut Kurt otuz dört yaşında karın ağrısı şikayetiyle başvurduğu hastanede alındığı yoğun bakım ünitesinde maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Biz de buradan genç sanatçıya Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.